Öncelikle hoş geldiniz diyorum Taşlıca Köyü'ne. Doğma büyüme buralıyız. iki yüz üç yüz yıllık daha fazla belki de bir geçmişi olan bir köy. Bizans dönemini ele alaraktan köyde sarınç yapmaya başlamışlar. Şimdi günümüzde iş makinesi yardımıyla eşilen e, toprak daha önce e, insan gücüyle yapılıyormuş. Aylarca, yıllarca olabiliyormuş. İşte ne bileyim taşı kırmaya dediğimiz demir aletlerle, çok sert kayaları üzerine ateş yakarak, su dökerek kireçlenmesini sağlayarak kırılmasını sağlıyormuş. E şimdi mevcut dokuz on saat çalıştın mıydı? Bu gördüğünüz bir çukur gibi bir çukur elde ediyorsunuz ve çatıdan gelen suyu bir boru yardımıyla içine doldurmaya başlarsın. İşte bütçe ve yerin imkanına göre yüz tonluğu da var, otuz tonluğu da, yirmi tonluğu da. Bu şekilde köylü evin içinde su imkanını halletmiş oldu. Bu bölgelerde normalde her dağın başında dört beş tane aynı bölgelerde su sarnıçları vardır. Çayda biz anlarız sarnıç suyunu, kan kırmızı tavşan kanı diye çay çıkar. E, derler ki durgun su, kalan su ishal yapar. Çok yanlış teori. Kesinlikle ishal yapmaz. Gayet de dinlendirici, hoş bir tadı vardır. Şu an Kırkuyular mevkiindeyiz. Tutun ki Roma'dan, tutun ki Bizans'tan, tutun ki şu anki Karyalılardan, Taşçalılardan hala daha hayat veren bütün canlılara yerdeyiz. Yağmur suyu bitiyor ama bu kuyularda su bitmiyor hocam. Su çekiyor, görüyorsunuz mevcutu su nasıl kullanıldığına dair. Böyle ip sallıyorsunuz. İpten sonra bakır doldu muydu çekiyorsun ve başındaki yalağa dökülüyor. Buradaki yaşayan insanlar yüzyıllarca su arayışında bulunmuş. Özellikle şimdi biraz sonra kapı bölgesinden de uzaktan görme şansınız var. Phoenix dediğimiz bölgenin etrafına da bir sürü kuyular deşilmiş ve bu suyu nasıl değerlendirebiliriz ya ve nasıl hayatta kalabiliriz mücadelesiyle. Sözünü ettiğimiz köyün tarımsal olaylarını ikiye ayıran kapı, hudut kapısı değil bu. Kapının özelliği şu duvarlar gördüğünüz bak. Bu hat boyunca eski insanlar, dedelerimiz köyün en dar yerlerinden olabilecek yerlerine duvar örmüşler. Geçen yıl burada tarım yapıldı. Buğday, arpa, gambilya dediğimiz ürünler ekildi. Kapı kapatıldı. Hayvanlar serbestçe buraya aktarıldı. Buradaki dönem bitene kadar burada hayvanlar gezdi. Köy muhtarı ilan ediyor. Kasım'ın diyor haftasında kapılar kapanacak. Burada her şeyi hava belirliyor. İnsanlarla bir alakası yok.
Şimdi ikinci yağmur yağdıktan sonra tarım yapılır. Ektiğin buğday, arpa, köydeki tabir çuvaldızlandı derler. Bu sefer bütün kapı kapanmıştır. İçeride ne kadar başıboş hayvan kaldıysa ekili bölgede köy bir ilan yapar yine. Köy birliği tarafından böyle köylü tarafından sıra vardı. Bütün hayvanlar bu kapıdan çıkartılır. Köy bir nevi kendi bekçiliğini, kendi ürününe sahip çıkıyor.
Kapıdan aşağı doğru denize, Serçe Limanı'na doğru gelirken burada yine bir ufak bir gölet olduğunu hayvanlar için bahsetmişti Erol Bey. Onun başına geldik. Şimdi bize anlatacak buradaki.
Su her zaman problem olduğu için önce sarnıca geçtik kademeli olarak, sonra kuyuya geçtik, şimdi gölet son aşaması.
Hı hı. Hı hı.
Gördüğünüz gibi yol boyunca gelen bir su akını var buraya. Tam köylü buraya da bir tane gölet kazdı. Şarampol burada bir toplama havzası, kanal havzası yapıyor ve topluyor.
Aha.
Buradaki su buraya kadar doluyor ve buradaki suyun toprağın farklılığı yüzünden geçirgen. Çok yağlı bir toprak olmadığından çabuk tüketiyor. Burada mevcut iki tane gölet var. Bunun başında da bir gölet var.
Hı hı.
Eski gölet dediğimiz. Kapı açıldıktan sonra kapının zamanı zaten Kasım'ın haftası gibi kapanır. Mayıs'ın yirmi beşi Haziran gibi açılır, yirmi yirmi beşi gibi. Ondan sonra hayvanda sıkıntı yok. Her yerde su içebiliyor.
E, Ratip Bey'in evindeyiz yine Taşlıca köyünde. Kendisi çatıdan, bütün köyün diğer evlerinde de olduğu gibi çatıdan e, yağmur suyunu topluyor. Burada kocaman bir deposu var. Şimdi bize onun yapılışıyla ilgili, işte ebatıyla ilgili, nasıl kullanıldığıyla ilgili birazcık bilgi verecek.
Ee, ben yirmi yıl önce bu su deposunu bir makineye kazdırdım. Derinlik olarak beş metre, yedi, yedi metre genişlik, yedi metre eni var. yüz elli ton su alıyor. Ben bu şekil ben dışarı veriyorum. Önce olukları temizliyorum. Ondan sonra iki defa yağmurla yıkanıyor. O temiz olduktan sonra su veriyorum. Duvarları bellidir. Taş örerek, içeriden taş örerek tekrar kaba sıvı atılıyor. Tekrar ince sıvı, tekrar bir e, korumak için onu kalekin çektirdim ben.
Ha.
Ondan sonra havuzda kullanılan bir madde.
Ha, siz onunla on...
Su kaçırmaması için. Çok büyük paralar harcadım yıllar önce ama şimdi rahatlığını yaşıyorum.
Taşlıca'da bütün evlerin zaten böyle yağmur suyu topladığı bir şey var. Depo yüzde seksen.
Yüzde seksen, yüzde seksenin var efendim. Yüzde yirminin yok.
Onlar ha.
Yaşlı insanların yok ve hali vakti iyi olmayan, maddi durumu olmayan insanların yok efendim.
seksen beş doksan arasında açıldı bu gölet. Burası köyde vakıf deriz, köy malı. yedi dönem önce muhtar burayı bir tane graderle değiştirdi. bin tane hayvan aşağı yukarı üç bin tane de geçi buradan su içiyor ve ilk yağmurdan son yağmura kadar hiç etkisini yitirmiyor. İki defa bitti. Biri bu sene susuzluktan, biri de bundan dört yıl önce vermedikleri il özel idarenin suyundan şeyle bastık, motorla suyuyla bastık yetecek kadar öyle idare ettik. Ama genelde hiçbir sıkıntı çıkmaz.